Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Kur'an Tedavisi nokta com'a hoş geldiniz değerli izleyicilerimiz. Konumuz e, kara büyü ve yapılış şekilleri ve yapanlar özellikle nereye ait? Yani kara büyü e, diğer adı voodoo denilen büyü sistemidir. Ve bu tarz büyüler genel olarak Karayip Adaları, e, Venezuela, Latin Amerika, işte Nijerya, e, Afrika bu tarz yerlerde yapılır. Ve nitekim bunları yapan kişiler de genelde cinlerle istişare eder ve cinlere tapma adabıyla ritüeller yaparlar.
Catholic When the Spanish arrived here four hundred years ago, merged a society of many religions and races, including African slaves who practiced voodoo.
Şimdi size bu ritüellerden birkaç tanesini göstermek istiyorum. Ee, biraz tabii ki şöyle söyleyelim. Görünüm olarak pek iyi değil. Ama olsun, göstereceğiz. Ee, çünkü bunu insanlar görsün. Yani insanların e, nereye, ne, ne kadar, neler yap, yaptıklarını görsünler.
Once a year, one offshoot of this mix of beliefs draws thousands of miles away to the mountain.
Yani bir kişiye zarar vermek için ellerinden geleni ve yaptıkları pislikleri insanların bilmesi lazım.
Original Catholics, they also heed the call of the spirit.
Çünkü nitekim Türkiye'de şu anda bunları yapanlar var.
Walter Walker has been coming to Mount Sorte since he was a
Aynı zamanda Cin suresinin altıncı ayetinde Müslüman cinler diyor ki, insanlardan bazıları cinlere sığındı ve onların azgınlıklarını arttırdılar ayeti var.
He belongs to a group called Maria Lionza, a group of mystics practicing voodoo.
Bu Türklerde de var.
Legend says Maria Lionza is the daughter of an Indian princess and a conquistador.
Bizim Türkler hüddam edinme konusunda bu olayı yaparlar. Hüddam edinme konusunda.
Between the Spanish and the Indians was great odds.
Ee, diğer e, memleketlerde olan, ülkelerde olan ve diğer dinlerde olan da farklı farklı boyutlarda işte voodoo, kara büyü, bu tarz şeyler, ritüeller, bunlarla hüddam edinme, cin çağırma, cinlerin tanrılarına tapma, onlara adaklar kesme ki insanlara sihir büyü yapıp onları imandan, dinden ve hayatından etmek, öldürebilmek, delirtebilmek, her türlü pisliği yapabilmek için yapılan şeyler.
On Sorte, she performs the rest of her life. The cult Maria Lionza has made Once a year, her spirit and others return to Mount Sorte through spirit mediums to heal illnesses and solve problems. And for a weekend, Catholics become
Şimdi öncelikle şurada bir konu var. Bunu ben size göstermek istiyorum. Çünkü Türkiye'de bildiğiniz gibi e, hüddam ilmi var. Şöyle bir bakalım. Ben bu makaleyi buldum. Ve hüddamları hüddamları Türkiye'de e, bakın bunu kendiniz de girip e, Google'dan bakabilirsiniz. Tamam mı? Hüddam nedir ve hüddam ilmi? Yani cinleri köle etme ilmi olarak geçiyor. Buradaki kişiler bunları anlatmış. Yine din üzerinde ilahiyatçılar, profesörlerin yapmış olduğu e, araştırmalarda da elde ettikleri bir e, makaledir bu. Zaten çoğu insan şöyle diyor, yani hüddamı olan, cinleri olan hocalar, işte bunlar Müslüman cindir. Ee, bize yardım için gelirler, onlarla istişare ederiz diye diyorlar. Yalnız şurada bir, bir, bir makalenin bölümünde şu var. Ee, İslam anlayışına sahip medyumlar ve bu ilmi yapanlar şu ilmi böyle tarif etmişlerdir buyuruyor. Bakın burada okuyayım. Hüddam ilmi sure ve ayetlerin belirli sayılarıyla okunması sonucu hadimlerin, yani görevlilerin çağrılmasıdır. Bu görevleri dilek, istek ve arzular doğrultusunda görevlendirmek üzere getirirler. Sıkıntılar ve sorunlara çözümünde kullanılma amacıyla getirirler. Ayetlerin okunmasıyla elde edilen güçle kişiliğe, kişiye yardım için gelen hizmetçi konumundadırlar buyuruyor. Yani cinlerden daha üstün yetenekleri vardır. Hüddam cinleri ve şeytanları kontrol etme amacıyla bir öğretidir buyuruyor. Şimdi şöyle söyleyelim. Biz geçen gün bir video yaptık. Videoda işte ifrit, e, arafit, ondan sonra bazı cinlerin marit ve bunların en üstünde olan, hepsinden güçlü olan şeytanların generalleri Madara isimli bir varlıktan bahsettik. Şunu unutmayın ki Rabbimiz cinleri ve insanları ona ibadet için yarattığını, melekleri de e, görevlendirdi. Yani nefsi olarak onları yaratmadığını ve sadece emir kulları olarak yarattıklarını beyan eder Rabbimiz. Nitekim burada bize yine Allah Azze ve Celle ne diyor? Her şerden bana sığının. Felak ve Nas surelerinde en basit örnekleri var. Düğüm atıp üzerine üfleyenlerin şerrinden bana sığının. Size haset edenlerin hasedinden bana sığının. Nefeseti fil ukat, hasidinize haset. Yine Nas suresinde benim yarattığım gecenin şerrinden, cinlerden, şeytanlardan, insanlardan bana sığının diye emir veriyor Allah Azze ve Celle. Ve Rabbimiz bize o kadar çok ayet veriyor ki ben size şah damarınızdan yakınım, ben size analarınızdan babalarınızdan şefkatliyim, benden isteyin, Rabbin sana yeter, Rabbin sana yetmiyor mu? Allah kuluna yeter, Allah şahit olarak yeter. Allah Azze ve Celle koruyucudur, şahittir ve ondan hiçbir büyük güç yoktur. Nitekim kul Rabbine teslim olursa Allah Rabbimiz onu korur. Şimdi burada ne diyor? Cinleri ve şeytanları kontrol altına alabilme ilmidir. Bu öyle bir ilim yok. Bunun kıssası var, ayeti var. Hazreti Süleyman kısasında ayetinde Ya Rabbim benden sana bana, benden sonra bana vermiş olduğun bu gücü, kuvveti kimseye verme buyuruyor.
Ve nitekim bu bize yasaklanmıştır. Bir tek ona özel olarak cinleri ve şeytanları kontrol etmek için Allah Azze ve Celle ona bu ilmi ve gücü vermiştir. Şimdi Rabbimizin dışında biz bu ayetlere bağlı olan güya varlıklar ki şeytanı da şeytanları da hakim altına alabiliyormuş. Yine cinleri de kendi hakimiyet ve kontrol altına alabiliyormuş diye dedikleri bu ilim kesinlikle ve kesinlikle Kur'an ve sünnetten değil. Bu şirktir. Bu Allah'a eş koşmaktır. Bu şirktir. Ve bu tarz ilimler dinimizde yasaktır. Her kim dönüp derse ki benim hüddamlarım Müslümandır, odur budur, yalan söylüyor. Bunun yine En'am suresi yüz yirmi sekizinci ayetinde delilleri var. Açın okuyun buyurun. Zaten Cin suresinde Müslüman cinler bunu da beyan etmiştir. Nitekim ne diyor cinler? İnsanlardan bazıları cinlere sığındı. Onların azgınlıklarını arttırdılar. Bu bizim Türkiye'de yapılan en çok şu anda gördüğümüz havvas ilimleri, sihir büyü ilimleri, işte vefk, muska ve bu tarz ilimlerin yapıldığı ve bildiğimiz kaynaklardır. Bunların içinde hayvan adakları var, hayvan kesmeler var, kan içmeler var, daha neler neler var ama kimse bunu piyasada göstermiyor, kimse de bunu piyasada bilmiyor. En çok, en çok yapılan e, olaylardan birisi tabii ki havas ilmidir. Ya insanları da, bizim insanlarımızı da maalesef İslam'ın içine girip bu hüddamlarla, onlarla bunlarla kandırmışlar. Zaten şimdi İlim Meclisi diye bir e, şey var, e, televizyon var Lale Gül programında. Orada e, Salih Memişoğlu program yapıyor. Şu anda yedinci bölümdeler. Bu konular hakkında da ve Havvas ilmi hakkında da ne kadar tehlikeli olduğunu ve şeytanlardan olduğunu beyan ediyor. Biz birazdan bu videodan sonra onu açacağız, bakacağız, tek tek analiz edeceğiz. Onun konuştuğuna karşı da delil vereceğiz. İnşallah o başka bir yayın olacak. Şimdi biz bunu niye göstermek istedik? Burada ee, aynı zamanda size voodoo, kara büyü ve bu tarz şekillerin diğer ülkelerde bazılarının geleneksel olarak yaptıklarını göstermek istiyorum. Bunu da videolarda buldum. Yalnız birazcık sıkıntılı şeyler var. Çoluk çocuk varsa görmesin. Bunu da size ihtar olarak söyleyelim. Çünkü yapılan ritüeller var. Bu ritüeller pek güzel ve hoş bir şey değil. Öncelikle dediğimiz gibi adaklar adanır. Bu varlıklara, cinlere adaklar adanır. Bakın benim e, tercüme ettiğim kitapta bu Kutkola Afrika'daki bir cevizdir. Kutkola denilen bir ceviz. Bu cevizi insanlar hem sihir büyü için hem de cin daveti ve cin tanrılarıyla iletişim kurmak için kullanırlar. Bakın şöyle bir şey.
Authority.
For that, for the, so through that kola, the authority is there that anything that we want to know, anything that we want, we want to consult them.
Ne isterlerse bununla yapabiliyorlar. Bu cinlerin bir bölümüdür. Cinlerin yaşadığı yerdir. Bu cinlerin yaşadığı yerde ritüeller yaparlar. Gördüğünüz gibi devamlı pistir. Şeytani oldukları için pis, pis yerlerdir. Ve bu tarz insanlar pislik içinde yaşarlar.
We want to consult Oshun or any other orishas that we'll be able to consult them through that kola.
Ve cin çağırırlar. Cin de kadının bedenine girip konuşur. Veya cinlerin padişahları onlarla konuşur.
Through the kola, we'll be able to talk to orishas.
Bu belli bir ritüeldir. Bu Afrika'da bir kabilede yapılan ritüellerden bazılarıdır. İnsanların cinlere sığınmasını anlatıyor cinler. Ve onlardan medet umup onların azgınlıklarını arttırması. Bakın burası da yine Latin Amerikanlara Küba olan yerde yapılan ritüeldir.
¿Por qué siempre el dolor de la sangre?
Burada da horoz keserler, adak adarlar.
Son ofrecidos a lo que ellos llaman sus dioses.
Kişileri göya şifa ve bu horozun içindeki işkembe pisliğini alırlar. Tezek, pislik, kan, her şey var burada karışım. Ve insanlara bunların e, Hristiyanlıkta güya Allah yolunda, tövbe haşa, Tanrı yolunda olduklarını söyleyip insanlara ritüel yaptırırlar. Halbuki cinlere kendilerini bağlatıyorlar. İnsanlar parmaklarını koyup bu tarz şeyleri yalıyor. Bakın bunlar pislik.
Estos dioses no es más que ellos creen en los muertos.
Burada sihir büyü yapılıyor. Ve insanları da sihir ve büyüye inandırıyorlar.
A los que les llaman muertos. Y utilizan la sangre, las plumas y las vísceras de animales.
Nitekim bizim dinimizde Türkiye'de de farklı şeyler yapılmıyor. Değerli kardeşlerim, insanlar bunlara inanıyor.
Para para
Bu tarz ritüellere ve yapanlar çok. Aynı zamanda tapanlar var. Yine hayvan kanlarıyla, pis kanlarıyla, tezeklerle kişinin bedeni sıvazlama, bedenini komple yıkama, ondan sonra onu kapsayıp varlıkları çağırma, varlıkları kişinin içine getirme. Bakın bunlar şeytani, satanist çemberlerin içinde ritüeller yapma. Bunlar Cin suresinde bize apaçık açıklanıyor. Ve bunlara tanrı gibi tapıyorlar. Bunları yapan bir sürü insanlar var. Bu da Latin Amerika'da, Meksika'dan bir yer. Gördüğünüz gibi bu kanlar içilecek. Şimdi devam edelim. Küçük bir video yapıyorum. Son olarak burada bedene gelip kişilerin bedenine musallat sokmalar.
And a people possessed.
Yine Venezuela'dayız şu anda.
This man's body possessed by the spirit of an African god.
Bakın varlıklar geliyor, bunların içine giriyor insanların.
How President Hugo Chavez of Venezuela uses black magic to power his uses black uses black uses
Biz bunları nerede görüyoruz? Dikkat ederseniz bu tarz şeyleri nerede görüyorsunuz? Bunları rukyecilerin ve bazı insanların Türkiye'de yapmış olduğu videolar var, yayınlıyorlar cinci hocalar.
black magic.
Onlar size gösteriyor bu tarz şeyleri yerde.
Venezuela uses black magic to power his anti-U S socialist revolution.
Yerde olan. Çünkü kendi cinlerini bedene sokuyorlar. Ve cinlere tapıyorlar. Cinlerle istişare ediyorlar.
Far away are
Bunları sadece klip olarak gösteriyorum. Yine son olarak Afrika'da bir köy. Köy tamamen cinler altında istila. Çocuklarını, her şeylerini feda etmişler. Karşılığında yiyecek içecek alıyorlar. Ve cinlerin tanrılarına tapıyorlar. Ve bu şekillere, şemalara giriyorlar.
Is a Christian ceremony where people come for exorcisms
Bu Hristiyan, Hristiyanlık üzerinde yapılan bir ritüel.
as it's called. Similar services.
Evet, bunu da fazla göstermeyeceğim. Şöyle yapalım. Kısacası değerli kardeşlerim, Türkiye'de buna benzer çok ritüeller var ama kimse bilmiyor. İnsanlar sihir ve büyü yapabilmek için cinler ile istişare etmeliler. Bu cinler şeytan. Bu cinler Müslüman değil. Şeytanlardandır. Şu anda gördüğünüz havvas ilimleri olayı tamamen şeytani, satanist ve satanik bir, bir ilimdir. Bunu da Hazreti Süleyman'ın döneminde Hazreti Süleyman'ın döneminde Babil'e Harut ile Marut meleklerinin indirdiği sihir ve büyü ilimleridir. Bunun hakkında Salih Memişoğlu'nun yapmış olduğu Lale Gül programlarının analizini yapıp size tek tek açıklayacağız. Delil vereceğiz Kur'an'dan ve sünnetten. Nitekim bunları e, Kur'an ve sünnet olarak kendileri açıklayamıyorlar. Bundan dolayı e, biz size bunları göstereceğiz. Bu kısa bir videoydu. Cinlerin insanlarla istişare edişi, adakların ad, ad, adanması, onların işte insanları feda etmeleri vesaire, adaklar adamaları, pis şeyler yapmaları, bunların hepsi sadece büyü, büyü yapabilmek için, sihir büyü yapabilmek için ve insanları imandan edebilmek için, hasta edebilmek için. Şimdi namaz vakti. Hepinize hayırlı cumalar dilerim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.